Oh! Dikkat ettiysen sana eskisi gibi güzel masaj bile yapamıyorum hayatım. Ama ne yapayım, çok yoruluyorum. Senin şu üç küçük yaramazla sabahtan akşama kadar uğraşmak pestilimi çıkarıyor. Ah hayatım. Bu narin vücudum o kadar çok yıpranıyor ki.
Evde bütün işleri müstesna yapıyor. Sen nasıl bu kadar yoruluyorsun ben de onu anlamıyorum.
Biliyorum Ekrem'cim ama eskiden bu kadar çok yorulmuyordum ki. Şimdi senin üç küçük şirinenin yaramazlıklarıyla uğraşmak kolay mı sanıyorsun?
Onlar mı yaramaz? Yapma Allah aşkına Aslı, şaka yapıyorsun herhalde.
Hayır, şaka falan yapmıyorum. Ekroş'cum, Ekroş, bir fikrim var. Biz bu kızları diyorum. <laughs> Yatılı okula göndersek mi? Ha, ne dersin?
Ne münasebet. Nereden çıktı şimdi durup dururken bu yatılı okul fikri? Ayrıca lütfen bana ekroşleme, ağzın alışacak, başkalarının yanında da söyleyeceksin.
Aman tamam demem. Sen tabii rahatsın. Sabah gidiyorsun, akşam geliyorsun. Onların bütün yaramazlıklarıyla sabahtan akşama kadar ben uğraşıyorum.
Aslıcığım, bu yadigar çocukların sana ne zararı var? Gayet terbiyeli çocuklar. Bugüne kadar ben en ufak bir terbiyesizliklerini ve yaramazlıklarını görmedim.
Bir tek sen görmedin zaten.
Onlardan da bir tek sen şikayetçisin. Bak, hiçbir komşumuzdan bir şikayet gelmedi.
Aklını kullan Aslı. Komşuların bu çocuklardan şikayetçi olması lazım. Hı?
Ya demek komşulardan şikayet gelse o zaman başka türlü olacak ha? Güzel. Bunu öğrendiğim iyi oldu Ekroş'cum. Oh, içimden sana istediğim kadar Ekroş diyebiliyorum. Ekroş, Ekroş, Ekroş.
Onun için de bu yatılı okul fikrine sıcak bakmıyorum.
Göreceğiz. Kim bilir belki çok yakında fikrin değişebilir sevgili kocacığım. İyi geceler.
Uyandığım zaman kendimi Ayvalık'ta zannediyorum. Gözlerimi açtığım zaman orada olmayınca çok üzülüyorum.
Evet haklısın kardeşim. İnsanın kendi evini hiçbir yer tutamaz. Ama yine de amcama dua edelim. O da bize evini açtı, sahip çıktı, yanına aldı.
Orası öyle de Aslı yengemizle Kıvılcım da olmasa daha çok mutlu olurduk.
Öyle söyleme ya. Amcamız bizim kanımızdan. Akrabayız sonuçta. Hem Aslı ile Kıvılcım'ın da bizi birdenbire sevmesini bekleyemeyiz. Onlarla da zamanla iyi anlaşacağız.
Ben nedense senin kadar iyimser düşünmüyorum bu konuda.
Ay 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 ay. Demek uyandınız yavru kuşlar.
Günaydın Müstesna teyze.
Günaydın size de kızlar. Hadi bakalım şimdi hemen yüzünüzü elinizi yıkayın. Ondan sonra da kahvaltıya. Ben de buraları birazcık toparlayayım.
Senin nefis kahvaltını kaçırır mıyız Müstesna teyze? Hemen geliyoruz.
Oy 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 kurban sana.
Müstesna! Ne işin var senin burada?
<laughs> Hanımım gitti benim keçiler. Yüreğim ağzıma geldi vallahi.
Söyle ona odadan hemen çıksın.
Hemen dışarı çık odadan.
E, hanımım daha odayı toparlayacaktı.
Bırak kızlar toplasın odayı. Müstesna'nın bir sürü işi var.
Bırak kızlar toplasınlar canım odayı. Hem senin bir sürü işin var. Kıvılcım'ın odası daha toplanmadı. Mutfak da seni bekliyor.
Yok yok ben önce buraları bir toparlayayım sonra inerim mutfağa.
Müstesna! Burası benim evim ve benim kurallarımı uygulayacaksın. Anladın mı?
Aferin Aslı. En iyi öğrencimsin. Bravo.
Siz nasıl isterseniz hanımefendi.
Şimdi çık dışarı. Elindekileri bırak oraya. Odanın dağınıklığına bak. Lübnan'a dönmüş.
Her yeri iyice temizlesinler. Silip süpürsünler.
Şimdi her tarafı iyice temizliyorsunuz ve silip süpürüyorsunuz. Eğer etrafta en ufak bir toz zerresi ve pislik görürsem hı, haliniz çok fena. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Ha, sonra gelip tek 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 kontrol edeceğim. Eğer etrafta ufacık bir toz zerresi görürsem bütün odayı yeniden temizlersiniz. Canım yavrularım benim. <laughs>
İleride zengin olursam ilk işim şu cadıyı tedavi ettirmek olacak.
Bence bize iyilik yaptı.
Selin, sen bu evde kala kala galiba ayarın bozuldu. Yani bir saat temizlik yapacağız.
on beş dakika yatak toplama, on bir dakika toz alma. on beş dakika silme, altı dakika süpürme. Tam kırk sekiz dakika. Müstesna teyze yaparken hesaplamıştım.
Ya biz burayı nasıl temizleyeceğiz?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum, Selena'yı çağırıp hemen temizler.
Evet ya, Selena'yı çağıralım.
S.
L.
Ne?
Selena, Selena.
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor. Selena dünyaya adalet dağıtmak için geliyor.
Selam kızlar.
Hoş geldin Selena. Yardımına çok ihtiyacımız var.
Evet Selena, bu odanın kısa süre içerisinde temizlenip toparlanması lazım.
Sen bir sihir yaparsın değil mi?
Ben tabii ki sihir yaparım ama kızlar sizlere verdiğim yetenekleri unuttunuz galiba.
Aa evet, unuttuk.
Ben size bu güçleri gerektiğinde kullanın diye verdim kızlar. İsterseniz siz şimdi güçlerinizi deneyin. Eğer bir problem olursa tekrar beni çağırın, anlaştık mı?
Anlaştık Selena.
Tamam o zaman, hadi iş başına. Ben de görevime. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet kızlar, güçlerimizi test etmenin zamanı geldi. Unuttunuz mu? Biriniz elektronik eşyaları uzaktan kumanda ediyor, öbürünüz ışık hızıyla hareket ediyor.
Evet ama yaşlarımız da sınırlı. Yani en fazla on üç saniye.
Benim on saniyem var. Haydi iş başına ortak. Şimdi sıra bende.
Her taraf tertemiz oldu.
Hem de tam on saniyede. Çak.